Evet arkadaşlar, konumuz küresel çevre sorunları. Devam edelim şöyle. Evet, insanlar e, çevreye gittikçe zarar veriyor arkadaşlar. Özellikle son yüz yılda çok fazla zarar verdik. Evet, bazı sorularımız var. Sizce bu tehlikenin kaynağı nedir? Değişen iklim koşulları mı? Her geçen yıl etkisi daha da artan doğal afetler mi? Zararlı güneş ışınlarının dünyayı daha fazla etkilemesi mi? Yoksa nüfusun büyük bir hızla art-, nüfusunu büyük bir insan, hızla artıran insanlar mı? Evet, bakalım arkadaşlar sırasıyla. Gördüğünüz üzere zarar veriyor insanlar. Küresel çevre sorunlarının sınıflandırılması diyelim arkadaşlar. Özellikle sanayi devrimiyle birlikte yenilenebilen, e, doğal kaynaklı, yenilenebilen ve yenilenemeyen doğal kaynakları hızlı biçimde insanlar tüketmeye başlamıştır. Yine dünya nüfusunun hızlı bir şekilde artmasıyla şehirleşme başlamış ve bundan dolayı çevre kirliliği artmıştır. Bu zararlar önceleri sadece etkinin yoğunlaştığı bölgede yerel çevre kirliliği boyutundayken günümüzde küresel bir sorun haline gelmiştir arkadaşlar. Yine insanların doğal döngülere müdahale etme sonucu mümkün olmayan sıkıntılar çıkmaya başlamıştır. Günümüzde daha da gelişmiş ve gittikçe yayılarak devam etmiştir arkadaşlar. Evet. Küresel ısınma, erozyon, çölleşme, çarpık kentleşme, ormanların tahribi gibi çeşit çeşit çevre sorunlarımız var arkadaşlar. Hemen bir bir açıklaya açıklaya gidelim isterseniz. Son kırk elli yıla kadar çevre sorunlarının sanayileşmenin bir sonucu olarak bölgeyi ilgilendir-, o bölgeyi ilgilendirildiği düşünülüyordu ama günümüzde anlaşıldı ki sadece o bölge değil, bütün dünya etkileniyor arkadaşlar. Ee, şimdi küresel çevre sorunlarının nedenleri, yayılım sön-, süreçleri ve bunların oluşturduğu sorunları bir bir açıklayalım arkadaşlar. Küresel ısınma özellikle araçlardan çıkan gazlar, fabrikalardan çıkan, e, dumanlar arkadaşlar, e, sobalardan çıkan dumanlar olsun, etrafa yayılan bu şeyler küresel ısınmaya sebep oluyor. Yani sera gazları diyoruz biz bunlara ve dünyanın ortalama sıcaklığını artırıyor. Dünyanın ortalama sıcaklığı bir derece bile artsa bayağı bir, e, canlı yok olur arkadaşlar. Evet. Başta karbondioksit olmak üzere metan gazı ayrıyeten, e, biriken bu gazlar dünyayı çepeçevre sarıyor ve sera etkisi oluşturarak dünyanın ısınmasına sebep oluyor. Küresel ısınmanın bir zararı da şu olacaktır arkadaşlar. Çok bilinmemekle birlikte, yani çok açık edilmemekle birlikte şu anda Batı Sibirya'da buzulların altında metan gazı olduğu keşfedilmiştir. Bu buzullar erimeye başlamıştır. Eğer bu buzullar erirse dünyaya çok fazla miktarda metan gazı salınacak ve dünyanın küresel sıcaklığı bir iki derece belki üç derece yükselecek. Bu da dünyanın belki de sonunu getirecek arkadaşlar. Bazı yerlerin, yani dünyadaki çoğu yerlerin yaşanamaz hale gelmesine sebep olacak. Evet.
Atmosferdeki metan yoğunluğu artması, tarımsal üretim ve gübre kullanımının artması, yağmur ormanlarının tahrip edilmesiyle doğrudan ilgilidir. Sera etkisi yaratan gazlar ve bir diğeri azot oksit oranının artışı ile motorlu taşıt sayısının ve azotlu gübre kullanımının artmasıyla bağlantılıdır. Azotlu gübre toprak için e, iyidir ama arkadaşlar e, fazlası her şeyin zararlı. Küresel ısınmanın en önemli etkisi dünyadaki sıcaklık ortalamalarının yükselmesi, buzulların erimesi, iklimlerin değişmesi arkadaşlar. Buzullar erirse Hollanda gibi bir ülke belki dünyada olmayacak. Buzullar erirse Türkiye'de bile önemli kayıplar yaşanacak. Bakın karbondioksit yoğunluğu bin yedi yüz elliden iki bin beşe kadar ne kadar artmış. Evet. Yine devam edelim. Peki bu gazların yoğunluğunun ve sera etkisinin artması dünyamızı nasıl etkilemiştir? Arkadaşlar bu gazların yoğunluğu arttıkça, sayısı arttıkça dünyamızın ortalama sıcaklığı yükselecek ve dünyamız belki de yaşanmaz bir hale gelebilir. Bunun için önlem almalıyız. Evet, Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Araştırma Merkezi NASA'nın verilerine göre neler olmuş bir bakalım. yirminci yüzyılın son bin yılın en sıcak yüzyılı olarak hesaplamışlar. bin dokuz yüz doksan sekiz yılı son bin yılın en sıcak yılı olmuş. bin dokuz yüz ile iki bin altı yıllar arasında en sıcak yirmi yılın on dokuzu bin dokuz yüz yılından, bin dokuz yüz seksen yılından sonra yaşanmış. bin dokuz yüz yılı ile iki bin altı yıllar arasında yaşanan en sıcak dört yıl doksan sekiz, iki bin iki, iki bin üç ve iki bin on, iki bin dört yılları olmuştur arkadaşlar. Son yüzyılda dünyadaki hava sıcaklıkları her on yılda sıfır virgül iki derece artmıştır. Bu da sıkıntılı bir durum arkadaşlar. bin dokuz yüz altmışlardan bu yana küresel kar tabakası yüzde on azalmıştır. Batı Avrupa'da ilkbahar bin dokuz yüz yetmiş beş yılına göre bir iki hafta daha erken gelmeye başlamış. Günümüzde buzulların ortalama kalınlıkları bin dokuz yüz seksen yılına göre altı metre daha incedir. Çok tehlikeli arkadaşlar bu. Buzullar eridikçe deniz seviyeleri de yükselmektedir. yirminci yüzyılda deniz seviyelerindeki yükselme on yirmi santimetre arasında olmuştur. Yine evet, buz dağları. Kuzey ve Güney kutbundaki buzullardan kopan parçaların sayısı ve büyüklükleri her geçen yıl artmaktadır arkadaşlar. Yine Alp dağlarındaki buzullarla kaplı alanlar bin sekiz yüz elli yılına bulunandan yarısından daha azmış. Isınan hava daha fazla su buharı barındırdığı için bazı bölgelerde yağış miktarı seller olmuş, bazı bölgelerde ise kuraklık başlamıştı. Bakın iklimler değişiyor. Tatlı su kaynakları azalıyor. Kuzey buz denizi üzerindeki buzullar azalıyor. Kutup ayıları artık yok olmaya başlıyor. Çünkü yaşam alanlarını ellerinden alıyoruz. Evet. Kuzey kutbunda daha erken erimeye başlayan buz tabakaları kutup ayılarının ve fokların avlanmasını iyice zorlaştırmış.
Yine gördüğünüz üzere küresel ısınmanın doğrudan etkilerinin yanı sıra birçok dolaylı etkisi var. Verebiliriz bunlara bir şey. Özellikle arkadaşlar tropikal yağmur ormanlarındaki bulut tabakası daha da yoğunlaşmış. Gündüzlerin biraz daha serin olması, gecelerin de biraz daha bunaltıcı olmasına sebep vermiş, sebebiyet vermiş. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Orta ve Güney Amerika'da yağmur ormanlarında yaşayan yüz on çeşit kurbağa türünün yetmişten fazlası yok olmuş. Düşen sıcaklık ortalamaları farklı bir mantar türünün yağmur ormanlarında yetişmesine sebep olmuş ve bu mantarlarla beslenen renkli kurbağalarsa büyük zararlar görmüştür diyor arkadaşlar. Evet, dünyamız gittikçe sıcaklıklarını artırıyor arkadaşlar. <clears throat> Ozon seyrelmesi. Ozon tabakası özellikle kloroflorokarbon denilen bir gazla, C F C gazı diyoruz buna. Ee, yine araçlardan çıkan gazlar, yine pa-, e, parfümler, fabrikalardan çıkan şeylerin, e, gü-, ozon tabakasına zarar vermesinden dolayı ozon gittikçe incelip yok oluyor arkadaşlar. Parfüm, deodorant. Ee, günümüzde parfümlere şunu yazıyorlar. Doğru ya da yanlış. Ozonu delen C F C gazı bu parfümde yoktur. Bu, e, şeyde yoktur şeklinde. E, deodorantta yoktur şeklinde yapıyorlar arkadaşlar. E, yani o şekilde üretmeye çalışıyorlar ya da yani yalan olsa zaten yapamazlar. Çünkü direkt firmaya ceza kesilir. bin dokuz yüz kırk doksan yıllar arasında dünya genelindeki kloroflorokarbon gazının üretimi bin dokuz yüz yetmiş dörtte zirvelere kadar çıkmış. Ozon tabakası delinmeye başlayınca gittikçe azaltmaya başlamışlar arkadaşlar. Çünkü zarar veriyor dünyaya. Ozona zarar verdiğini anlayınca biraz önlem almaya başlamışlar. Evet. Tek bir klor atomunun yaklaşık yüz bin ozon molekülünü parçalaması bayağı bir önemli zarar arkadaşlar. Uydu fotoğraflarından elde edilen görüntüler özellikle kutup üzerindeki ozon seyrelmesini açıkça göstermektedir. Bu tehdit karşısında bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren, yani dedik ya bin dokuz yüz yetmiş dörtten sonra azaltılmaya başlamış, anlayınca azaltmaya başlamışlar. Dünya genelinde güneşin zararlı ışınlarına maruz kalan insanlarda katarakt ve başta cilt kanseri olmak üzere artışlar görülmüş. Fotosentez yavaşlamış ozon seyrelmesi yüzünden. Okyanuslardaki besin zincirinin temeli olan bitkisel ve hayvansal planktonlar zarar görmüş. Ozon seyrelince küresel ısınma hızı da artmış arkadaşlar. Ozon gazının oluşturduğu başka bir sorun ise büyük şehirlerde olmuş. Özellikle motorlu taşıt sayısının artması egzoz gazlarının artışına neden olmuştur. Güneş ışınlarıyla fotokimyasal tepkimeye giren egzoz gazları yüzeye yakın yerlerde ozon oluşmasına sebebiyet vermiştir. Yani ozon tabakasının olduğu yerde değil, ozonun olmaması gereken yerde ozon oluşmasına sebep olmuş. Bu da, buna da biz ozon kirliliği diyoruz. Normalde ozon atmosferde on dokuzda kırk beşinci kilometre, kırk dokuzuncu kilometre arasında olur.
Ama burada ozon e, atmosferin on kilometre yüksekliğinde oluyor. Bu da kirlilik olarak ortaya çıkıyor arkadaşlar. Diğer videoda devam edelim. Görüşmek üzere.